Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
UEFA Şampiyonlar Ligi yarı final eşleşmelerinde Borussia Dortmund ile P S G karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Dortmund, eşleşmenin ilk mücadelesinde deplasman ekibi P S G'yi ağırlıyor. Ev sahibi Borussia Dortmund geçen turda Atletico Madrid'i elemeyi başardı ve İspanya'da kazanan bir Atletico'yu elemek gerçekten önemliydi. Ofansif anlamda iyi bir oyun ortaya koysalar da savunmada çok güven verdiklerini söylemek zor. Özellikle stoper ikilisi sene başından beri eleştiriliyor Dortmund'un ve çok zorlu bir eşleşmede sınav verecekler. Deplasman ekibi P S G ise Barcelona'yı İspanya'da elemeyi başardı ve gümbür gümbür geliyor diyebiliriz. İlk maçta da orta sahayı daha doğru bir şekilde kurgulayabilse P S G, muhtemelen mağlup olmayacaktı ve turu daha rahat geçecekti. Bu eşleşmede de favori olan ekip P S G. İlk maçtan galibiyete ulaşmaları zor olabilir fakat skora ulaşmaları zor olmayacaktır. Ev sahibi Dortmund da gol yollarında etkili olacaktır. iki nokta beş üstü seçeneği bence oldukça ideal, tahmin iki nokta beş üst oran bir nokta otuz dört.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.